Yulaf ve kabakla hazırladığım tarifi paylaşıyorum sizlerle. Pratik, atıştırmalık bir lezzet. 1 çay bardağı yulaf, 250 gram kadar kabak kullandım. Kabakları soydum, rendeledim. Günün her saatinde zevkle tüketeceğinizi düşündüğüm bir tarifi paylaşıyorum. Umuyorum ki sizlerden de tam not alacak. Rendelenmiş kabağın içerisine 1 çay bardağı yulaf, 1 tane yumurta, baharatlar ve tuz. Baharat olarak kajun baharatı, kimyon, karabiber, pul biber, dolmalık baharat ilavesi yaptım. Doğranmış dereotu, 2 yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. İyice karıştırdım. Karıştırırken içerisine 1 çay kaşığı kadar kabartma tozu ekledim. Tekrar yoğurdum. Bir kaşık yardımıyla yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine hazırladığım karışımı döktüm. Ben atıştırmalık tarif olarak hazırladım. Dileyen sarımsaklı yoğurtla da tüketebilir. 180 dereceli fırında 35 dakika pişirdim. Tarifi fırından çıkarttım. Servis tabağına aldım. Acıktığınızda hemen yiyeceğiniz tok tutan bir lezzet. Tarif hazır. Sizlere bir lezzeti daha anlatıp paylaştım. Umuyorum ki tarifi beğendiniz. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum.